Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu izleyeceğiz. Nasıl olduğunu söylemiyorum. Kendiniz görürsünüz. Bayağı bir görüntülenme almış. Ben de çekmek istedim. Yusuf Acar kanalından izliyoruz. Ve Roblox çekeceğim demiştim. İptal oldu. Hadi başlayalım.
Bu kimin sakızı bu? Bu benim sakızım. Bu kimin havucu bu? Bu kimin patlıcanı bu? Bu kimin domatesi bu? Bu kimin patatesi bu? Bu kimin yumurtası bu? Bu kimin maydanozu bu? Bu benim maydanozum. Bu kimin diş macunu bu? Bu benim diş macunum. Sizi de yiyeceğim yakında. Bu kimin portakalı bu? Bu kimin soğanı bu? Bu benim soğanım. Bu kimin hıyarı bu? Bu ne? Kötü yorum yazanlara gelsin lan bu. Hiçbir yere gitmiyorum lan. TikTok'tayım lan. Beni sevenler için hiçbir yere gitmek yok. Biz biriz. Yes. Bu kimin tutkusu bu? Bu benim tutkum. Ha. Bu kimin biberi bu? Bu benim biberim. Aman tanrım, bir tarafım yanıyor. Bu kimin papatyası bu? Tadı çok güzel, lokum gibi, hepsini yiyeceğim. Bu kimin peyniri bu? Bu benim peynirim. Biz hakiki peynir yeriz. Ha. Bu kimin mangal eti bu? Bu benim mangalım. Lokum gibi. Bu kimin limonu bu?
Bu benim limonum. Biz ailece limonu böyle yeriz. Kabuğundan yeriz. Ha. Bu kimin koku starı bu? Bu benim koku starı. Ha. Lokum gibi.
Je vois biba viza.
Bu kimin karalanası bu? Bu Bu kimin elması bu? Bu benim elmam. Lokum gibi. Bu kimin çayısı bu? Bu benim çayım. Ama tanrım, içim yanıyor.